Merhaba sevgili Kamçısız Mikrofon Show izleyicileri. Neredeyiz şu anda? Şu anda Muğla'nın Dalaman ilçesinde açık cezaevinin hemen önündeyiz. Biz bugün niye buraya geldik? Okuduğumuz kitaplar var bizim. Böyle bayağı bir birikmiş. Ben bu kitapları bu cezaevine vermeye geldim. İnşallah kısmet olursa. Memur beyle görüştüm. Bir çeyrek geçe, yani şu anda saat 12.45, 12.50, yaklaşık 15-20 dakika bunun için beklememiz gerekiyor. İnşallah çözeceğiz. Abi yani siz de varsa elinizde kitaplar, yani değerlendirmek istiyorsanız, yani bence dünya genelinde herhalde en çok kitap okunan yani yerdir, herhalde yerdir yani en azından yerlerden biridir, en ön sıralarda geliyor. Yani mahkum ne yapacak? Bir televizyonu var, bir mektubu var, bir de kitabı var. Birçok mahkum arkadaş geliyor cezaevinde okuyorlar. Ben birçok üniversite okuyup bitirmiş mahkum tanıyorum. Yani varsa kitaplarınız getirin, hediye edin, bağışlayın, kargoyla yollayın. Çünkü kütüphanelerdeki kitaplar bayağı bir eski oluyor. Yani bunların günceli, yani biz ya da siz değerli arkadaşlar, değerli vatandaşların katılımlarıyla, yardımlarıyla olabiliyor. Ya da oradaki mahkumlar gücü olan olmayan ne yapıyor? Sipariş ettiriyor ya da akrabası yolluyor. O da giderken oraya bırakıyor, oraya bağışlıyor. Yani siz de bağışlayın. Cezaevlerine kitaplar bağışlayalım. Hadi bakalım gidelim. Görüyorsunuz. Restoran, kafe, market, otel abi. Oteli ben ilk defa görüyorum cezaevinin otel işlettiğini. Yani bayağı bir geniş, açık, ferah görünüyor burası. Yani mescit de var, cami de var. Satış mağazasından bahsetmek istiyorum.
Yani eğer bulunduğunuz ilde açık cezaevi varsa yani kesinlikle orada satış mağazası da vardır. İnanın ki yani en iyi ürünleri çok çok uygun fiyata bu satış mağazalarında bulabilirsiniz. Çünkü mahkumlar yapıyor bunu. Uygun fiyata çalışıyorlar. Yani maliyet çok daha az olduğu için o yüzden uygun satıyorlar. Aklınıza gelecek hemen hemen her şey var. Baklagiller, mutfak gereçleri, yiyecek, içecek, gıda, yatak, yorgan birçok şey yapıyorlar. Şu an açık cezaevleri kapalı. Pandemi dolayısıyla sanırım bu pandemi en çok kader mahkumlarına yaradı. Abi şimdi Allah hiç kimseyi buraya düşürmesin demeyeceğim. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah bunu uygun görüyor. Bazen burası bir insan için yani gerçekten bir dönüm noktası oluyor. Adam burada çok farklı şeyler öğreniyor, idrak ediyor. Yani bence her insanın gelip 2 ay görmesi gereken bir yer. Askerlik gibi değil. Hiçbir şeye benzemiyor. Çünkü sen buraya düşüyorsun. Askere giden askere gider. Fakat cezaevine giden cezaevine düşer. Yani düşme diyorlar ya, buraya düşersen birçok şeyi çok daha iyi anlarsın. Yani zor bir durum. Çok düşerseniz de inşallah çok çok fazla uzun bir süre kalmazsınız. Sıkıntılı bir durum. Banyosu, tuvaleti, yatması, yiyeceği, içeceği, her şey sıkıntı abi. Allah akıl fikir iman merhamet versin. Yani birçok şeyi göze alın. Yani diyorlar ya, yapan bir kendime yapayım, bir bana yapıyorum. Hayır, bir kendine yapmıyorsun. Seninle birlikte seni ne kadar seven insan varsa onlara da yapıyorsun. Onlara da acı çektiriyorsun. Onlar da üzülüyor. Buraya düşen insanlar geliyor. Fakat bir de bunların akrabaları var. Hemen gösterir misin şurayı? Ziyaretçi binası var orada. Tabi ziyaretçi binası haftanın farklı günlerinde oluyor. Geliyorlar burada yağmurda, karda, kıyamette insanlar burada bekliyor. Cezaevine girip mahkum yakınları mahkumları görmek için, ziyaret etmek için burada yağmur, çamur dinlemiyorlar. Burada saatlerce kalıyorlar, saatlerce bekliyorlar. Aranması, taranması, içeri girmesi, her türlü aynı sıkıntı, dert yani. Bir içeri girebilmek için yaklaşık burada 1-1,5 saat, kimi zaman bazı yerlerde 2-3 saat, 4 saat bekleyenler var. Yani Cezaevindeki insana her türlü para lazım. Hiç yoksa ayda 30-40 lira, 50 lira, en azından 50 lira masrafı oluyor. Hele bir de sigara içersen haftada 100 lira yetmiyor. Bunlar hep masraf. Kadın, aile. Sonuçta sana o parayı nereden getirecek değil mi kardeşim? Getirmesi lazım. Sana yollaması lazım. Sıkıntı abi yani. Buraya girmeden önce bir kez daha düşünün. Birine vurmadan önce bir kez daha düşünün. Bir suça teşebbüs etmeden önce bir kez daha düşünün. Yani elbette en büyük Allah. Fakat bu yeryüzünde devletten büyük baba yok. Ben ne babalar gördüm. Yani dışarıda suç makinesiydi. Cezaevlerinde çamaşır makinesi olmuşlardı. Akıllı, uslu olun. Allah'ın ipine de sarılın. Daha önce de dediğim gibi Allah'ın ipine sarılırsanız Allah'ın izniyle düşmezsin. Ali İmran suresi 160. ayette Allah Azze ve Celle diyor ki eğer ben sizlere yardım edersem artık hiç kimse sizi mağlup edemez diyorum. Hadi gidiyoruz. Kitaplarımız burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bakalım inşallah alırlar ve inşallah beğenirler.
Kamerayı kapatalım. Tamam. Cezaevinin orayı, yani bu kısmı çekmesi yasak.
Tamam.
Tamam. Dur bir saniye.
Arkadaşlar kitaplarımız burada. Ve çekime izin vermiyorlarmış. Biz vereceğiz bunları. Yani size de tavsiye ediyoruz. Siz de bağışlayın. Mahkum kitap okumayı sever. Çünkü fazla yapacağı fazla bir seçenek yok. Kime veriyorum abi? Arkadaşlar kitaplarımızı bağışladık Ceza İnfaz Kurumu'na. Herkese de tavsiye ederim. Güzel hissediyorum. İyilik yapmak insana gerçekten güzel hissettiriyor. İnsanı güldürüyor. En azından beni güldürüyor. Allah'a emanet olun. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.